الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve rasuluhu la nebiyye ba'de. Amma ba'du fe ya ibadallah, ittakullaha ve ati'uh, innallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. Sadakallahu azim. Aziz ve muhterem cemaatimiz, hutbemizin konusu eğitim ve öğretimin önemi hakkındadır. Dinimiz ilme, eğitim ve öğretime çok büyük önem vermiştir. İlk inen ayetlerde okuma, yazmadan, bilginin sembolü olan kalemden, öğretimden bahsedilmesi bunu açıkça göstermektedir. Cenab-ı Allah Alak suresinin ilk beş ayetinde Yaradan Rabbinin adıyla oku. O insanı bir alaktan yarattı. Oku. İnsana bilmediklerini öğreten, kalemle yazmayı belleten Rabbin en büyük kerem sahibidir buyurmuş. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de ilim öğrenme hususunda bir hadis-i şeriflerinde ilim öğrenmek kadın erkek her Müslümana farzdır buyurarak toplumdaki herkesin eğitimine ve öğretimine önem vermesi gerektiğini bildirmiştir. Muhterem Müslümanlar, yüce dinimiz ilim öğrenmeyi farz kıldığı gibi öğretmeyi de bize bir görev olarak vermiştir. Ayrıca ilim öğreteni de öğreneni de Peygamber Efendimiz yüceltmiştir. Efendimiz ilim tahsil etmek Allah katında nafile olarak kılınan namazdan, nafile olarak tutulan oruçtan ve nafile olarak yapılan haçtan daha hayırlıdır buyurarak ilim öğrenmenin ne kadar faziletli olduğuna işaret etmiştir. Müslümanlar olarak Allah ve Resulünün bizlere vermiş olduğu öğütleri tutmak, bilgimizi artırmak için devamlı gayret etmeliyiz. Bir ayet-i kerimede Kitaballah. Rabbim benim ilmimi artır, Rabbim benim ilmimi artır diye dua etmemizi öğütlemiş ve diğer bir ayet-i kerimede de hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu diyerek diye biz demek suretiyle, bildirmek suretiyle bilginin ve bilgi sahibinin değerinin ne kadar yüce olduğunu ortaya koymuştur. Günümüzde de bilgili kişiler ve bilgili toplumlar her zaman her yerde söz sahibi olmuşlardır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yine bir hadis-i şeriflerinde faydalı ilim müminin yitik malıdır. Onu nerede bulursa alsın buyurarak faydalı olan her türlü bilgiden en güzel şekilde istifade edilmesini vurgulamıştır. Değerli müminler, nesillerimiz bizlere birer emanettir. Nesillerin iyi bir eğitim almaları ve ahlaklı yetiştirmelerini onların hakkı olduğu gibi bizim de önemli vazifelerimizdendir onları yetiştirmek. Her alanda gerekli eğitim ve öğretimin sağlanması toplumsal bir ödevdir. Yeni bir eğitim ve öğretim yılına girerken çocuklarımızın ve gençlerimizin eğitim ve öğretim haklarını bir kez daha hatırlamalıyız. Onların kendilerine, ailelerine, çevrelerine, milletimize ve insanlığa yararlı birer birer birey olarak yetiştirme, yetiştirelim, yetişmelerini de sağlayalım. İyi bir eğitimle mümkün olabileceğini de hiçbir zaman akıldan, aklımızdan çıkarmayalım. Yine sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem çocuğu dünyaya getirenin ona bırakabileceği en güzel mirasın güzel bir şekilde o çocuğu yetiştirmesi olduğunu ifade etmiştir. Muhterem kardeşlerim, gerek bireysel ve gerekse toplumsal düzeyde ilme giden yolları açma ve ilmin önündeki engelleri kaldırma gayreti içinde olalım. Kız olsun, erkek olsun, çocuklarımızın ve gençlerimizin ilim öğrenmeleri için bütün imkanlarımızı seferber edelim. Aydınlık yarınların bugünden imanlı, bilgili, erdemli, donanımlı ve saygılı nesillerin yetiştirilmesine bağlı olduğunu da unutmayalım. Ve kâle Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem اَتَّائِبُ مِنَ الذَّنْبِ كَمَنْ لَا ذَنْبَ لَهُ. Estağfirullahil azim ve etûbü ileyh ve es'elullahi li ve lekumut tevfik. Günahından tevbe eden, günah işlemeyen kimse gibidir. Yüce Rabbimizden bağışlanmanızı diler, ona tevbe eder, yalnızca ondan yardım dileriz.
Elhamdülillah hamden kamile ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ta'zimen li nebiyyi ve tekrimen li safi. Fekale ve azze ve celle min qâilin mukhbiran ve âmira. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara yardım et. Devletimizi ve milletimizi her türlü tehlikelerden koru. Bize dünyada ve ahirette iyilikler ve güzellikler ihsan eyle. Bizi, ana babamızı ve bütün müminleri bağışla. Şüphesiz sen işiten, dualarımızı kabul edensin. İbadallah, ittekullah ve ati'uh. İnna Allah ye'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba. İzil kurba ve yenhâ anil fahşâi vel münkeri vel bagyi. Ya'izukum leallekum tezekkerûn. Allah şüphesiz adaleti, iyilik yapmayı, yakınlara bakmayı emreder. Hayasızlığı, fenalığı, azgınlığı yasaklar. Tutasınız diye öğüt verir.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayy ala salati, hayy ala salah, hayy ala felah, hayy ala felah. Kad kâmetis salatu, kad kâmetis salat.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Ya eyyühellezîne âmenû izâ nudiye lis-salâ İzâ nudiye lis-salâti min يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
اللهم أنت السلام ومنك السلام. تبارك ذا الجلال والإكرام.